Bölüm on bir. Kavşak Noktası. Üçü de donuk halde, huzursuz sessizlik içinde aşağıya baktılar. Shifty'nin başına gelenler şaşırtıcı değildi ama yine de sindirmesi zordu. İçlerinde uğursuz bir his yerleşmişti. Arkadaşlarının paramparça bedenini görmek, birinin aynı akibete uğrayabileceğini düşlemeyi çok kolaylaştırıyordu. Kimse ne diyeceğini bilemedi. Bir dakika kadar sonra Scholar nihayet iç çekti. Taşıdığı malzemelerin çoğunu sen aldığına göre iyi oldu. Biraz kalpsiz ama yanlış değil diye düşündü Sunny, yaşlı köleye dikkatlice bakarken. Scholar, kibar bir centilmen maskesinin bir an için düştüğünü fark edip, alınlarını çatıp ciddi bir sesle ekledi. Huzur içinde yat dostum. Vay be, ne performanstı! Aslında Sunny bu iyi niyetli gösteriye bir saniye bile inanmadı. Kenar mahallelerin her çocuğu, sebepsiz iyilik yapanların en tehlikelisi olduğunu bilir. Ya aptaldırlar ya da canavardırlar. Scholar aptal görünmüyordu, bu yüzden tanıştıkları andan itibaren ona temkinli yaklaşmıştı. İşi şakaya getirmezdi. Bu kadar yol geldiyse artık değişmeyecekti. Gitmeliyiz, dedi Hero. Son bir kez aşağı baktı. Sesi sakindi ama altında bir his fışkırdığını hissediyordu. Ne olduğunu çözemediyse de. Scholar iç çekti, o da yüzünü çevirip uzaklaştı. Sunny de birkaç saniye kadar kanlı taşları izledi. Neden böyle suçluyum ben, diye düşündü şaşırmış halde. O hak etti bunu. Birkaç karışan duyguyla arkasını döndü, kalan iki yoldaşını takip etti. İşte böylece Shifty'yi geride bırakıp tırmanmaya devam ettiler. Bu rakımda dağda yürümek gittikçe zorlaşıyordu. Rüzgar o kadar sert esiyordu ki dikkatli olmazsan dengeni kaybedip düşebilirdin. Her adımı bir kumar haline getiriyordu. Hava o kadar incelmişti ki nefes almak zorlaşmıştı. Bütün grup yavaş yavaş boğuluyormuş gibiydi. Yüksek irtifa hastalığı gayretle üstesinden gelinebilecek bir şey değildi. Hem ince hem baskıcıydı. Dayanıklı ve zayıf herkesi etkiliyordu. Kondisyonla alakası yoktu. Şanssızsa elit bir atlet bile sıradan birinden daha çabuk etkilenebilirdi. Bu tamamen vücudun doğuştan sahip olduğu uyum ve adaptabilik yeteneğine bağlıydı. Şanslılar hafif semptomlarla atlatıyordu. Diğerleri günlerce, haftalarca acı çekiyordu. Bazıları ise ölebiliyordu. Bunlar yetmezmiş gibi soğuk da artıyordu. Sıcak kıyafetler ve kürk artık soğuğu engellemeye yetmiyordu. Sunny aynı anda ateşli ve donmuş hissediyordu. Hayatında yaptığı tüm seçimlere lanet okuyordu ki sonunda burada, sonsuz buz eğiminde bitmişti. Bu dağ insanlara göre değildi. Ama yine de devam etmek zorundaydılar. Birkaç saat geçti. Her şeye rağmen hayatta kalan üç kişi yükselmeye devam ediyordu. Yavaş ama kararlı şekilde tırmanıyorlardı.
Scholar'ın bahsettiği o eski yol neredeyse artık uzak olmamalıydı. En azından Sunny'nin istediği buydu. Ama bir noktadan sonra yolun gerçekten var olup olmadığından şüphe etmeye başladı. Belki yaşlı köle yalan söylüyordu. Belki yol zamanın tahribatına çoktan yenik düşmüştü. Belki fark etmeden kaçırmışlardı. Tam umutsuzluğa kapılacakken nihayet yolu buldular. Ezilmiş dar bir patikaydı. Yan yana iki kişinin bile zorca yürüyeceği kadar. Yol taş döşenmemişti. Siyah kaya kesilmişti bir şekilde. Bilinmeyen bir aletle ya da büyüyle, uyuyan bir ejderhanın kuyruğu gibi dağın yamacında kıvrılıyordu. Burada orada karın altına saklanmıştı. Ama en önemlisi düzdü. Sunny hayatında bu kadar düz bir şeyi görmeye bu kadar mutlu olmamıştı. Hiçbir şey demeden Scholar sırt çantasını yere bıraktı, oturdu. Ölüm kadar solgundu, suyun dışındaki bir balık gibi nefes nefese kalmıştı ama yüzünde hafif bir tebessüm vardı. Sana demiştim. Hero kafasını salladı ve etrafına baktı. Birkaç saniye sonra başarıya ulaşmış köleye döndü. Kalk. Dinlenme zamanı değil daha. Scholar birkaç kez göz kırptı, sonra yalvaran bakışlarla ona baktı. Bir, birkaç dakika ver. Genç asker cevap verecekti ki Sunny aniden omzuna dokundu.
Hero ona döndü. Ne oldu? Gitmiş. Ne gitmiş? Sunny geriye, geldikleri yöne işaret etti. Shifty'nin bedeni, gitmiş. Hero birkaç saniye onu izledi, ne demek istediğini anlayamadı. Doğru bilmiyorlardı Shifty'nin adının Shifty olduğunu. Öhüm, ucuz olmuş. Açıklamak istedi ama Scholar ve Hero anlamış gibiydi. Aynı anda taş yolun kenarına ilerleyip aşağıya baktılar, Shifty'nin ölüm yerine arayış aradılar. Kan sıçramaları hala keskin kayalarda görünüyordu ama ceset yoktu. Scholar irkildi. Kenardan uzaklaşmak için süründü. Genç asker de geri çekildi, kılıcının kabzasını içgüdüyle kavradı. Üçü gerilim dolu bir şekilde birbirine bakıyordu. Shifty'nin kayboluşunun anlamını derinden kavramışlardı. "Canavar," dedi Scholar, öncekinden daha soluk. "Bizi takip ediyor." Hero dişlerini sıktı. "Doğru söylüyorsun ve eğer bu kadar yakındaysa yakında ona karşı savaşmak zorunda kalacağız." Tiranla savaşmak fikri hem korkutucu hem de saçmaydı. Ölüme yakın olmak kadar açıktı bu gerçek. Sunny ve Scholar için bu acı gerçek çok açıktı. Ama yaşlı köle şaşırtıcı biçimde panik içinde değildi. Gözlerini indirip sessizce söyledi. "Zorunlu değil." Hero ve Sunny ona döndü, merak içinde. Genç asker kaşını kaldırdı. "Açıklasana." İşte şimdi geliyor. Scholar iç sekti.
Canavar bizi bu kadar günde izleyebildiyse iki olası durum var. Ya nereye gittiğimizi anladı kadar zeki ya da kan kokusunu takip ediyor. Biraz düşündükten sonra Hero başını salladı, mantığı kabul etti. Yaşlı köle hafifçe güldü ve devam etti. Hangisi olursa olsun onu yanlış yola saptırıp biraz zaman kazanabiliriz. Nasıl yapacağız bunu? Hero'nun sesindeki aciliyete rağmen Scholar tereddüt etti, cevap vermedi. Neden cevap vermiyorsun? Konuş. Yaşlı köle tekrar iç çekti, gönülsüzce ve ağır ağır cevap verdi. Sunny bu anı bekliyordu. Çocuğu kanatmak zorunda kalacağız. Onu yolun aşağısına sürükleyip yem olarak orada bırakacağız. Biz de yukarı tırmanacağız. Onun fedakarlığı hayatımızı kurtaracak. Zamanında geldi. Eğer Sunny kızgın olmasaydı ve deli gibi korkmuyordu tabii, tebessüm ederdi. Tahminleri tüyler ürpertici derecede doğru çıkmıştı. Onay almak iyiydi. Ancak bu durum doğru demek aynı zamanda canavar için yem olarak kullanılmak demekti. Shifty'yi öldürmek için kampanya yürütürken Sculler'ın söylediği sözler aklına geldi. Çok acele etme dostum, o çocuk ileride işe yarayabilir. O sözler o zamanlar iyi niyetli gelmişti. Şimdi ise çok daha kötücül anlamlar taşıyordu. Ne pislik! Her şey Hero'nun Sculler'ın planını takip edip etmeyeceğine bağlıydı. Genç asker şaşkınlıkla göz kırptı. Ne demek onu kanatmak? Sculler başını salladı. Aslında çok basit. Canavar nerede olduğumuzu biliyorsa geçide varma planını terk etmek zorundayız. Eğer kan kokusunu takip ediyorsa birinizi yem yaparak onu yanıltmamız gerekir. Bir duraklama yaptı. Sadece kanayan birini yolun aşağısında bırakırsak peşimizden gelmesini kesin olarak engelleriz. Hero donuk durdu. Gözleri Sculler ile Sunny arasında gidip geldi. Birkaç saniye sonra sordu. Böyle aşağılık bir şeyi nasıl teklif edersin? Yaşlı köle ustaca üzgün ve ciddi göründü. Elbette canımı acıtıyor ama hiçbir şey yapmazsak üçümüz de ölürüz. Bu yolla en azından birinin ölümü iki hayat kurtaracak. Tanrılar onun fedakarlığını ödüllendirir. Vay be, ne güzel kafiye, neredeyse kendimi bile ikna ediyorum. Genç asker ağzını açtı, sonra yine kapattı, tereddüt etti. Sunny sessizce diğer ikisini izliyordu. Bir çatışmadan galip çıkma şansını tartıyordu. Sculler neredeyse ceset seviyesindeydi. Onu alt etmek sorun olmazdı. Ama Hero, Hero bir engeldi.